Ahmet Paşa'nın Bilir mi Bilmezem redifli gazeli. Can neler çektiğini canan bilir mi bilmezem. Bendesinin halini sultan bilir mi bilmezem. Her gece sevda-yı zülfüyle perişan hal olup, olduğum reyhanına hayran bilir mi bilmezem. Ud gibi inlesem feryadım işitir veli, ben ne için ettiğim efgan bilir mi bilmezem. Hırmenini ömrümün ol yâr-ı gendüm-gûn aceb, Nice yakar ateşi hicran bilir mi bilmezem. Aşkımı terk eyledi Ahmedi der imiş ol habib, Cana müşkil geldiğin bühtan bilir mi bilmezem. Günümüz Türkçesiyle, sevgili benim neler çektiğimi bilir mi bilmem. Sultan kullarının halini bilir mi bilmem. Her gece o siyah saçları yüzünden perişan olup, ayva tüylerine hayran olduğumu bilir mi bilmem. Ud gibi inlesem belki feryadımı işitir o sevgili. Benim niçin feryat ettiğimi bilir mi bilmem. O buğday tenli sevgilim acaba ömrümün harmanını nice zamandır ayrılık ateşiyle yaktığını bilir mi bilmem. Sevgili Ahmet aşkımı terk eyledi der imiş. Bu iftiranın canıma çok ağır geldiğini bilir mi bilmem.